Zaman cennet kapıları ardına kadar açılır, cehennem kapıları kapatılır, şeytanlar da zincirlenir buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu. Cennet Ramazan ayının girmesiyle süslenir, hazırlanır. Cennet sana bana bizim için hazırlanıyor. Peki biz cennete hazırlanıyor muyuz ya? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın o hadis-i şerifin devamında Ramazan ayı girdiği zaman gâletil cenne, cennet ne diyor biliyor musun? Allahümme ec'alli fî hâze şehri min ibadik. Ya Rabbi bu ayda kullarından bana nasip ayır diye Allah'a dua ediyor cennet. Cennette bir kapı var. Adı Reyyan. Ona Reyyan kapısı deniyor. Nasıl bir kapı o? Yedhulu minhu saimune yevmel kıyame. Kıyamet günü ona ancak oruçlular girecekler. Nasıl bir kapı? Demek V I P kapı. Özel misafirlerin, he, protokole geçecek olanların, Allah'ın özel misafirlerinin gireceği bir kapı. Rabbim bizleri de o kapıdan girenlerden eylesin. O kapıdan girmek için nasıl oruç tutmamız gerekiyorsa o şekilde oruç tutabilmeye Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin.